Ayvansaray bahçemiz Fatihlilere, özellikle Ayvansaray özlemini çeken çok değerli kardeşlerimize, Derviş Ali Mahallesi'nde özellikle olanlara mutlaka burayı Balat'ta yoğunlukla kullanacaktır. Bütün bu mahalledeki kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun ve ya Allah Bismillah diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ayvansaray bölgesi bu tür alanlarda mahrum olan bölgeden bir tanesiydi. Şimdi bulunduğumuz bu alan vakıflara ait planlarda park alanı olarak gözüken uzun yıllardır üzerinde vatandaşların yani bir şekilde işgal dediğimiz yani orada yıllardır ama yaşayan insanların ve kötü koşullarda vardı. Burada vatandaşlarımızı mağdur etmeden bu alanı tahliye ettik. Yani örnek olacak, çevrecilik açısından örnek olacak bir proje burası. 48 tane sağlıksız gecekonduyu buradan kaldırdık ve onun yerine tamamen kentsel bir tarım alanı şu anda hatta bizim sloganımız şehir içinde tarım diye bir alan olarak burayı yaptık. Allah'a şükür bugün de bir kamusal mekanı Fatihlilere, bu bölgede yaşayan insanlarımıza şimdi bugün teslim ediyoruz. Ayvansaray Bahçe'de de hem aileler burada gelip semaverde çaylarını biz veriyoruz. Piknik yapabiliyorlar, randevulu şekilde geliyorlar ve bütün okullarımıza birer bahçe veriyoruz. İlköğretim okullarımıza. Bu ilköğretim okullarında çocuklarımız tohumdan fideye, fideden de ürüne kadar bütün aşamalarını yaşayan eğitimlerini alıyorlar. Yani Fatih'te yaşayan her ilköğretim aşamasındaki çocuğumuz mutlaka iddialı bir söz, tohuma da, fideye de, ürüne de, mahsule de dokunacak ve bu ürünlerin nasıl yetiştiğini hemen her ürünün, İstanbul'da yetişen her ürünün dikiyoruz buralara, yazlık, kışlık olarak.
Ben burayı çok seviyorum. Orada her gün her gün eğleniyorum. Meyveleri ve sebzeleri bol bol yiyorum.
Güzel. Hadi bakalım. Başarılı çocuklar. Hadi. Nerede sepetler? Sepetler nerede? Hadi bakalım. Al bakalım. Toplayın bakalım. Getirin. Hadi bakalım. Herkesin bak, herkesin topladığı verin kendisi götürsün. Evet.